Bir anda sallandı şehir. Camdan fırlayan gözler, titreyen eller. Kısa sürdü sarsıntı ama yetti hatırlatmaya kırgınlığını insanın. O an herkes sustu. Kalbin sesi yankılandı duvarlarda. Bir annenin çocuklarım çığlığı, bir çocuğun anne diye sarıldığı battaniye. Sarsıldık evet ama geçecek dediler. Peki ya her gün sarsılan topraklarda hiç geçmeyen bir gece varsa, sığınak olmayan evlerde siren sesiyle uyanan bebekler, yarısı göçmüş binaların altında korkuyu dil belleyen çocuklar varsa. İstanbul'un depremi birkaç saniye, Gazze'nin sarsıntısı bir ömür sürüyor. Her roket bir artçı, her yıkım yeni bir fay hattı. Ama onların felaketi doğa değil, insan. Biz bugün korkuyu tattık. Onlarsa her gün yutuyor adeta. Ve hala soruyor bir çocuk. Ben neden doğdum bu enkazın ortasına? Ey korkuyu ilk defa hissedenler! Şimdi anlıyor musunuz biraz olsun? Her gün titreyen o küçücük yürekleri. Anlayın, çünkü anlamak bir şeyleri ancak değiştirebilir. Kimi zaman gökyüzü kapanır orada. Ama bulut değil üstlerine çöken. Beton, duman, sessizlik. Bir çocuğun gözleriyle bak dünya haritasına. Gazze diye bir yer var mı hala çizgilerde? Yoksa sadece acının koordinatları mı kaldı geriye? Sen burada sevdiklerini ararken telefonunla onlar orada bedenlerini arıyor molozun altında. Ve her gün bir acil durum çantası değil, bir kefen hazırda bekliyor kapının yanında. Dünyanın bir ucunda sarsıldığında insanlar el ele tutuşur, haberleşir. Birbirine iyi misin, değil misin derler. Orada bir sinyal yok, ses yok, ışık yok. Sadece hala sağ mıyım sorusu çınlıyor içlerinde. Her patlamada yeniden aynı soru. Hala sağ mıyım? Biz burada çok şükür bir şey olmadı derken, orada çok uzun zamandır hiçbir şey olmamış gibi susuyor dünya.
Siz ki bugün korkuyu tattınız. Bir duvarın çatlağında ölüme yakın durdunuz. O hisle bakın şimdi haber bültenlerine. O enkazların arasında kalan çocuk sizden bir farkı olmayan bir çocuktu. O enkazların arasında titreyerek ağlayan küçücük bebek sizin ağlayan bebeğinizden hiçbir farkı olmayan bir bebekti. Bazen bir empati yeter. Bir yürekle başlar bir değişim. Bazen dünya ancak insanlık yeniden sarsılınca uyanır. Yetmedi mi? Yetmedi mi bunca sarsıntı? Yetmedi mi bunca uyarı? Uyan artık ey Müslüman alemi. Uyan. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.